Kardeşler, e, bugün inşallah beş çift e, yine dikeceğiz. Bot olarak bitireceğiz bir aksilik olmazsa. Yani malumunuz bunu en son bunu yaptık. Bunu yine aynı şekilde aynı renginde kestim. E, bunu normalde kalıpçıya vereceğim. Çünkü kalıpçı e, öyle bir sözümüz olmuştu. E, bunu inşallah kalıpçıya vereceğiz. Bundan bir üç çift hem aynı renginden hem farklı renklerde renklendirdim. Yine mesela bu siyah süetin derisi çok güzel olmuştu. Yine farklı iki tane siyah deri var. Ee, yine ona da aynı şekilde renklendirdim. Ve bir aksilik olmazsa Allah nasip ederse e, bunun sadesini de yine yapmaya çalışacağız. Yani sadeden kastım sadece şu lastikli düz ayakkabısını da yapmaya çalışacağız. Umut ediyorum ki o da çok güzel olacaktır. Çünkü lastik tarafı da bayağı güzel oldu. İnşallah bir beş çift kestik. Hemen bunları hızlı bir şekilde dikmeye çalışacağım. Sonra bitirip ondan sonra hafta içerisinde de bitirip e, ayakkabı haline getirmeye çalışacağız. Bismillah diyoruz, başlıyoruz.
وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني. وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. ويمنح عمرنا دفئا أب بشعوره يغني، وأم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. E, bu arada unutmadan kardeşler, malumunuz geçtiğimiz günlerde Maraş bölgesinde çok büyük bir deprem oldu. Depremden e, Türkiye genelinde on il, belki çevre illerde de veya ilçelerde de etkilenme oldu. Aynı şekilde Suriye bölgesinde de çok ciddi bir tahribat oldu. Rabbim e, Müslümanlara merhamet etsin. Ola ki bu afette e, aynı şekilde enkaz altında kalıp can veren Müslüman kardeşlerimize Allah Subhanahu Teala'dan rahmet etmesini, onların günahlarını da bağışlamasını ve onları cennetine koymasını temenni ediyoruz. E, gerçekten de Allah Subhanahu Teala yeryüzünde bir kez daha insanlara ibret olacak şekilde e, bir imtihan vesilesi kıldı. İnşallah imtihanı tevekkül eder ve Allah Subhanahu Teala bu konuda hatalarımızı, eksiklerimizi düzeltir. Hakkıyla kulluk yapmayı da bizlere nasip etsin. Ola ki kardeşlerden ihtiyaç sahibi olan abilerimiz, ablalarımız olursa da WhatsApp üzerinden, aynı şekilde YouTube üzerinden de bize ulaşabilirsiniz. Açıklama bölümünde iletişim numaralarımız var.
Tabii ki illaki ihtiyacınız vardır. Fakat insan olarak genel olarak herkesi bilmemiz ve herkese ulaşma ihtimalimiz yok. Yok denilecek gibi bir durumdayız. Tabii ki biz isteriz ki Müslüman kardeşlerimizin bir sıkıntısı varsa ona ortak olalım. Hiçbir şey yapamıyorsak bile en azından dua ederiz düşüncesindeyiz. Subhane Teala'dan onlar için hiçbir şey yapamasak bile yardım isteriz. Şüphesiz Allah'ın yardımı her şeyin üstünde. O yüzden de siz kardeşlerimizden ricamız ola ki ablalarımız ya da abilerimiz ihtiyaç sahibi olan Hatay olur bu bölgelerde veya farklı bölgelerde fark etmez. Sonuçta Müslümanların sıkıntısı bizim de sıkıntımız. Ee, hiçbir şey dediğimiz gibi yapamasak bile onların sıkıntılarına ortak olmamız bizim için kafi. Ee, bu arada unutmadan kardeşler kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. İnşallah videomuza geçelim. Malumunuz e, orijinal deri botlarımız var. E, yani imalatını, tasarımını yapıyoruz. Aynı şekilde de özel ısmarlama üzerine de inşallah siz kardeşlerimize veya işte müşterilerimize yardımcı olmak isteriz. E, içi dışı deridir. E, birkaç tane tabii ki değişik olarak son yaptığımız modeller içerisinde bu modelimizi yaptık. Ve inşallah bunu zaten bir yere vereceğim. E, bunun siyah derisini de yapmıştık. Bunu verdik e, bir müşterimize. Aynı, aynı şekilde bu iki model üzerine de birkaç tane de renk olarak çeşit kestim. Yani hazırladım. İnşallah monte olup bu haftayı da bitirmeye çalışacağız. Bu da çift taraflı lastikli bir modelimiz. Aynı şekilde. Bu da derisi deri üzeri, şey lastik üzerine deri diktik. Böyle bir modelimiz. Ee, yani özel ısmarlama olarak da inşallah hazırlayabiliyoruz. Bilginiz olsun. kırk altı numaraya kadar da kalıbımız var. Ee, ısmarlama olan ürünlerde iki haftalık bir süre inşallah sizden isteyeceğim. Çünkü e, çünkü taban bölümünün hazırlanması için e, bu ısmarlama, özellikle özel ısmarlamalarda çok e, yani bu zamana ihtiyacımız var, öyle diyelim. E, kardeşler inşallah bay bayan e, botlar aynı şekilde bu modelin bayan botu üzerine de düşünüyorum. Çünkü genelde zaten e, tasarım olarak bu model üzerinde de var. E, düz kalıp üzerine aynı şekilde e, ablalarımıza da inşallah bu konuda da yardımcı olabiliriz. E, modellerimiz böyle, ayakkabılarımız böyle, deri kaliteli e, ve aynı şekilde içinde sıcak astar olarak yaptık.
E, yani çünkü giyimi hem rahat hem çok şeyli terleme de yapmıyor.
أنا الابن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر، جناح الذل يخفضه ويسعد قربه صدري.
E, malum sonuçta şu an kış ayındayız. E, bu ay, önümüzdeki ay, hatta yani bir iki üç aylık da olsa e, diğer kıştan öncesinde giymeye de bir zamanınız da olacak inşallah.
أنا الابن الذي يلقى عطاء أبويه بالبر، جناح الذل يخفضه ويسعد قربه صدري.
Bir aksilik olmazsa bunun arkasına da inşallah e, ayakkabı modelleri olarak da devam etmeye çalışacağız. Özellikle siz kardeşlerden spor değil de bu tarzda ürünlerde özellikle istediğiniz e, yani modeller olursa da inşallah zaten genelde videolarımızın açıklama bölümünde iletişim numaralarımız var.
وإخوان معادننا نجوم في الدجى تسري، سواعدنا نسر عطاء، ربانا طلعها يغري، ربانا طلعها يغري.
Buradan da bize ulaşabilirsiniz.
وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني.
Ee, yani ayakkabıları mümkün mertebe denedim. Ee, inşallah videomuzda da bunu paylaşacağız. Yani şu modelimizi denedik. Aynı şekilde bu modelimizi denedik. Bu modelimizi de denedik.
وميض الحب ألبسني حنينا لم يغب عني، لأني منك هل أنسى بأنك دائما مني، بأنك دائما مني.
Ee, kalıp olarak hani göre, görün diye. Ee, inşallah güzel de oldular modeller. Giyimli, taraklı bir kalıp. Ee, yani bu konuda da rahat edebilirsiniz. İnşallah beğenirsiniz. Ee, bu arada unutmadan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın.
ونحن لبعضنا إخوة كروض الزهر ملتمي، نعيش معاني القربى هم الأرواح في جسمي.
Ee, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
ونحن لبعضنا إخوة كروض الزهر ملتمي، نعيش معاني القربى هم الأرواح في جسمي. أبي بسلوكه قدوة ومدرسة لنا أمي، يبادلها سعادته ويقتسمان في الهم، ويقتسمان في.